De Nasıl Kurtardık adlı şiiri okumak üzere okulumuzun on bir F sınıfı öğrencisi Perihan Yılmaz'ı kürsüye davet ediyoruz.
İstiklal Harbi'nde biz bu vatanı başı başa vere vere kurtardık. İnanmazsan git konuştur atanı. Kara günler göre göre kurtardık. Hiç unutma emeğini atanın. Deden yok mu senin şehit yatanın? Bütün çevresini nurlu vatanın cesetten ağ öre öre kurtardık. Türk kadını koştu kazma kürekle, mermi çekti kucağında bebekle, kara bulut ile dolma tüfekle, topa, topa karşı dura dura kurtardık. Devletlerle açılmıştı aramız, dövüşmekten başka yoktu çaremiz. İlaçsız, doktorsuz kendi yaramız, gömlek yırtıp sara sara kurtardık. Pes etmedik devletlerin birine, nöbet tuttuk subayından erine, top, tüfek, mermi ve süngü yerine değneğiyle vura vura kurtardık. Sırrımızı yad ellere açmadık, candan geçtik, yurdumuzdan geçmedik. Kurşundan, süngüden dönüp kaçmadık, göğsümüzü gere gere kurtardık. Yedi iklim dört köşede, her yanda, kim duymamış türkü ulu cihanda? Kars'ta, Erzurum'da, Bitlis'te, Van'da yüz bin şehit vere vere kurtardık. Mehmetçik çarığı çekti sılada, kaldı düşmanların başı belada. Arıburnu, Conkbayını, Anafartalarda üçer beşer kıra kıra kurtardık. Bu kocaman Türk'ün aslı nereli? Fatih, Yavuz, Alparslanlar sıralı. Hedefiniz Akdeniz dirileri, domuzları süre süre kurtardık.